Anlat kanka.
Kim, babaannem mi anlatayım?
He.
Tamam. Bak bu babaannem nasıl bir kadın biliyor musun? Bak böyle elleri ayakları kınalı, saçları kınalı bir kadın. Sağ ol kanki.
Ee,
Elleri ayakları kınalı, saçları kınalı bir kadın bak. Yörüyüz biz. Benim dedem de Nalbant, tamam mı? Rahmetli dedem. Yani o aile yapısından büyüyen birini düşün. Köy yerinde sen öyle bir yerde yaşıyorsun.
Okey.
Şimdi bak. Babaannemin rutini nasılmış biliyor musun? Şimdi evde 7 tane çocuk var birader. Benim baba tarafım 7 kişi, tamam mı? 7 tane çocuk var. Bak sabah kalkıyor, en erken o kalkıyor. En erken o kalkıyor. İşte sobayı yakıyor. Her şeyin yemeğini hazırlıyor. Dedemi kaldırıyor. Ondan sonra çocukları kaldırıyor. Okula gönderiyor. Ondan sonra tarlaya gidiyor. Tarladan geliyor. Koyun güde gidiyor. Koyun gütmeye gittikten sonra geliyor işte tekrar yemek yapıyor. Çocukları hazırlıyor falan filan. Bak yoğun. Çok günü çok yoğun geçen bir şey, tamam mı kadın? O annem böyle. Ve artık 80 yaşında ama hala alışmış. Hala sabahın altısında kalkar. Evde tek başına yaşıyor kendisi. Hala evin iki tarafında soba var. İkisini de yakar, sabah öyle oturur. Bak alışkanlık.
<laughs> Ee.
Öyle bir şey alışkanlık, tamam mı? Şimdi ben küçüğüm, tamam mı? Ya, bak yalan olmasın. 16 tövbe. 15-14 yaşlarında falan, tamam mı? Köye gittim ben, işte oturduk işte hepimiz bir bayram zamanı, kurban bayramı olması lazım. Toplandık falan filan. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? 5 gittim, hoş geldin. 5 gittim falan. Şimdi babaannem bir şey oldu bu. Babaannem bana dedi ki oğlum çatalını çek dedi bana, tamam mı? Bak. Ben dedim ki lan çatal ne ki amına koyayım? Çatal dedim ne?
<laughs>
Çatal. Mutfağa gidiyorum, çatal arıyorum bir yerlerden, normal bakıyorum çatal. Oğlum çatalını çek demedim mi? Oh, bu nasıl öyle bir o çatalını çeksin, amını dizini yendirdin, bu nasıl öyle yapıyordur. Çatal ne benim bildiğim yok ya bunu. Çatal ne biliyor musun birader? Şu götündeki don var ya bu.
Ha.
Bu aşağı inmiş de. Bu çatal don işte. Onu öyle çekeceksin, çatalın gözükmeyecek yani. Çatal bu.
<laughs> Ee.
Bu çatal.
Ee.
Sonra halam geldi. Oğlum donunu çek diyor babaannem dedi. Böyle çektim düzelttim mesela, tamam mı? Benim kuzenim var ya Sezai buraya geliyor.
Ha ha.
Bak. O bir ara böyle şeyleri söyleyemiyor. Tamam mesela Fatma anne diyecek. Mesela annemin adı Fatma. Fatma anne diyecek, yapma anne derdi mesela. Gemi gelmiş derdi, emi gelmiş derdi, tamam mı? Bazı şeyleri şey yapıyor.
Ee.
Yutuyor yani bazı harfleri, anladın mı? Şimdi Sezai ile bir gün biz bir yere gittik, tamam mı? Bu mutfakta çalışıyor, tamam mı? Aşçı bu, aşçılık yapıyor. Şimdi ben buna da yardım ediyorum mutfakta, tamam mı? Şimdi bu ben dedim ki abi dedim kekik nerede dedim ben. Abi dedi ikinci rafta dedi, üstte dedi. Tamam dedim ben. Hepsinin üstüne yazmış. Bakıyorum bakıyorum lan kekik yok amına koyayım. Kekik yok. Lan bak oku bakalım oku bakalım. Pul biber.
Tul biber.
Karabiber. Tuz. Bak ne var nasıl söylediyse öyle yazmış. Tamam mı? Bak. Bir yerde en son dedi abi burada dedi. Ne yazıyor dedim ben. Oku bakayım burada ne yazıyor? Tetik yazıyor dedi. Ne yazıyor? Ne yazıyor oğlum dedim ben. Tehdit yazıyor dedim. Allah senin gibi yalan yok. Tehdit ne yazdım oğlum ben? Kekik yazsın dedim amına koyayım.
Bir de bizim orada bazı şeylere domat işte bazen domat işte falan filan. Bir de lahanaya ilana diyorlar, tamam mı?
Ee,
Şimdi bu duymuş ya. Çocuk ilk birinci sınıfa gidiyor. Anne, ben de hatırlıyorum. Annem Sezai'yi öğretiyor işte. Oğlum bakayım, oku bakayım burada ne yazıyor? İlana. Halbuki lahana yazıyor, tamam mı orada?
ee.
Şimdi kafadan okuyor lahana ama söyleyişi ağızda ilana olduğu için nasıl duyduysa öyle alışmış. Anam diyor ki oğlum bir daha oku bakalım. Ne yazıyor burada? İlana yazıyor. Oğlum ne yazıyor? Bir daha oku. İlana. Anam bana bir tane çarpıyor abi. Bam. Bir daha oku bakalım İlana. Bir tane daha bam. Ne yazıyor oğlum? İlana. En son annem bir tane de vurmuş. Öyle etmiş bak. Ne yazıyor oğlum demiş. <laughs> Lahana demiş. Sezai çok şey.
Şu şeyi anlat şeyi.
Neyi lan?
Namazı.
Namazı anlatmayayım kanka sana ya. Vallahi anlatayım.
Anlat anlat anlat.
Şimdi değil mi babaannem tam bir yörük kadını böyle şeye evde bu namaz kılıyor, tamam mı? Benim en ufak halam var, Selma halam. Yedi kardeş en ufak halam. Şimdi babaannem eğer secdeye yatar Sübhanallah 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 diyeceğin zaman var ya. Secdeye Sübhanallah diyeceğini şimdi yüksek sesle Sübhanallah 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 derse bu yemeğin altını kıs demek.
Allah Allah.
Tamam mı?
Ee?
Halam da bunu alışmış artık halam, tamam mı? Artık büyümüş. Onda nasıl çocukluk travması olduysa bir gün böyle yine köye gittik. Halamla beraber gittik. Sezai'yle biz gittik böyle ikimiz. Yengemler falan geldiler Muğla'dan falan filan amcamlar falan neyse. Babaannem yine kadın artık sesli söylüyor ki unutmasın namaz kılmayı. Artık yaşlı ya. Biraz şey yani. Unutkanlığa başlıyor. Halam da tam babaannemin namaz kılacağı yerden geçiyor. Ve babaannemin namaz kılacağı yer burası diyelim ki şey mutfak, yan odası namaz kılacağı yer. Kapı da açık. Neyse bu şey yapmış, tamam mı? Ne onun adı? Ayarla da söyleyeceğim.
Ha, söylesin.
Söyleyeyim mi? Tam babaannemin oradan geçen babaannem Sübhanallah Sübhanallah Sübhanallah. Halam girmiş koşmuş direkt amına koyayım. Mutfağa gitmiş bir şey aradı demiş ki bir namazın başına gelmiş içeri girmiş kapıyı çalmış. Anne yemekte hiçbir şey yok demiş. Babaannem demiş ya siktir git demiş. <laughs> Ama sen ne yapıyorsun sen demiş bu yemek altı. Ya siktir git demiş. Babaannem tamam. Ne güldüydüm ya.
Lan dur.